Merhaba, herkese iyi haftalar diliyorum. Biliyorsunuz bütünsel sağlığı çok önemsiyorum. İçte bedenen sağlıklı olmak, dışta kendimizi güzel, zinde ve iyi hissetmek mutluluğumuzla direkt ilişkili. Bugün şekerin glikasyon halinden bahsetmek istiyorum özellikle, yani yapışkan formundan. Yediğimiz tüm gıdalar kan şekerine dönüşmek durumunda ve insülin bunu hücrelerimizde kullanmamıza görevli olan esas hormonumuz. Kullanamadığını, kan dolaşımında fazlaca gitmekte olan kan şekerini önce karaciğerde depolamak, daha sonra çevresel yağlarda depolamak şeklinde bir organizasyona gidiyor. Bunun dışında ne kadar kan şekeri olumsuz gitme eğiliminde olursa kanımızdaki bir takım proteinlere yapışkan bir şekilde bağlanıyor şeker ve onların aktivasyonlarını bozuyor. Cilt sağlığımızdaki kolajen için de böyle. Ne kadar kan şekerimiz dalgalı ve yüksek gidersek o kadar kolajen aktivasyonumuz bozuluyor ve gelsin ince kırışıklıklar ve derinleşen kırışıklıklar, daha sonra da kendimizi iyi hissetmeme hali. Bunu yapmamak elimizde. Herkese sağlıklı, bilinçli günler diliyorum.